Kime
iki bin sekizde Vus ailem ile babamın askerlikte terfi etmesi ve artık yeni bir yerde daha prestijli bir bölgede yaşamam gerektiğine karar vermesi nedeniyle A B D'nin Madison şehrinde yeni bir ikamet yerine taşındım. Ailem fikirlerinde ısrar etti. Bir gün ağabeyim Liu ile birlikte otobüs durağında okul otobüsü bekliyordum. O gün hayat ikiye bölündü ve ardından yerel gençler bize yaklaştı. Kavga çıktı. Ben de oradaydım. Eşi benzeri görülmemiş bir öfkeye kapıldım ve kavga sırasında saldırganlardan birini bıçakla yaraladım. Diğerini ise ağır bir şekilde dövdüm. Ertesi gün polis beni vahşilikle suçlayarak evimize geldi.
Ancak bunu inkar etmedim ve her şeyi itiraf ettim. Levim suçu kendi üzerine aldı. Kolluk kuvvetleri tarafından derhal götürüldü. Kendisine bir ıslah kolonisinde bir yıl hapis cezası verildi. Ben yastığımda ağladım. Kendimi suçlu hissettim ve konuşamamanın acısını çektim. Henüz yeni arkadaşlar edinmeye vaktim olmadığı için. Doğum günü kutladıkları komşuları ziyaret ettim. Çocuklardan birinin doğum günü üzücü düşüncelerden kurtarmama yardımcı oldu. Çocuklarla coşkuyla atış oyunları oynuyordum ama aniden eğlence kesintiye uğradı. Otobüs durağında kavga eden büyük çocuklar intikam almaya geldiler, kanlı bir kavga çıktı. Bu sırada Randy adında bir rakibi öldürdüm. Kalan iki gençle kavga hamamın içinde devam etti. Raftan düşen çamaşır suyu üzerimize döküldü. Biri yüzüme çakmak fırlattı. Hastanede uyandım. Bandajlar çıkarıldığında aynada kendi
Şekilsiz yüzümü görünce dehşete düştüm. Kafam dağıldı ve öldürmek için doğmuş bir yaratığa dönüştüm. Ağır şizofreni ve manik depresyon atakları yaşamaya başladım. Daha sonra gergin cildim tam olarak gülümsememe izin vermediği için yanaklarımı kestim. Sürekli gözlerim kapanıyordu ve göz kapaklarımı bıçakla kestim. Aynada kendi yansımamı görerek hayatta kaldım. Böyle bir resim gören annem aceleyle kocasının yanına gitti ve ondan silah almasını istedi. Çok sinirlendim. Onları ve uyuyan kardeşimi kestim. İnsani ruhum yok oldu ve artık açlık ve yorgunluk hissetmiyorum. Sadece mümkün olduğu kadar çok insan öldürme arzusunu hissediyorum. Ben ilk onca uyuyan birini yatakta oturup izliyorum. Eğer uyanırsa boğazına bir bıçak dayayıp onu uyumaya devam etmesi için ikna ediyorum. Neden uyumuyorsun? Gözlerini kapat. Eğer ikna olmuyorsa onu bir bıçakla ya da boğarak öldürüyorum. Eğer insanları öldürmemi istemiyorsanız YouTube'umuza abone olun. Kanalıma hoş geldiniz ve yorumlara benim hakkımda güzel sözler yazın. Ben öldürmeyi seven Jeff'im.